Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kütle merkezi, bir diğer adı ağırlık merkezi konusunu işlemeye çalışacağız. Evet, şimdi kütle merkezi, ağırlık merkezi tabii ki tork bilgisi içeren bir konu. Yani tork konusunun bir devamı gibi de düşünebiliriz. Yine tork alacağız, paralel kuvvetlerin dengelerini kullanacağız. Sadece soru kalıpları biraz değişecek. Biz de zaten o soru kalıpları nedir, nasıl çözülür bunları size anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikli olarak kütle merkezi de deniliyor, ağırlık merkezi de deniliyor. Peki bunun ikisi aynı şeyi mi ifade ediyor? Her zaman, her zaman değil. Bakın önce bunu bir açıklayalım. Şimdi arkadaşlar bir cismin tüm kütlesinin toplanmış gibi kabul edildiği noktaya kütle merkezi denir. Bakın şöyle bir cismimiz var mesela. Bunun üzerinde modelleme yaptık. M1, M2, M3, M4 kütleleri var dedik mesela. Bütün bu kütlelerin, hani bütün bu cismin noktası olarak kütlelerin toplandığı yer bu cismin kütle merkezi oluyor. Yani M dediğimiz yer. Şimdi yer çekimi her yerde aynı ise, yer çekimi G yer çekimi her yerde aynı ise arkadaşlar kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerde olur. Mesela bu modelimizde cisimlerin ağırlıkları hani M1G, M2G, M3G gibi düşündüğümüz zaman bütün ağırlıkları da hani yer çekimi her yerde aynı olduğu için ağırlık merkezi ile kütle merkezini ne yapıyoruz? Bu şekilde çakıştırabiliyoruz. Kütle zaten skaler büyüklük olduğu için noktasal böyle gösteriyoruz ama ağırlık vektörel bir büyüklük olduğu için de ağırlığı ne yapıyoruz zaten böyle asarak vektör anlamında aşağı doğru gösteriyoruz. Yani kütle merkezi ağırlık merkezinin aynı yerde olabilmesi için arkadaşlar yer çekiminin her yerde aynı olması lazım. Zaten yer çekimi ivmesi yoksa, yer çekimi ihmal ediliyorsa ağırlıktan bahsedemeyiz. Ağırlık merkezinden de yine bahsedemeyiz diyoruz. Ağırlıkla kütle arasındaki farklardan bahsedecek olursak, ağırlık ve kütle arasında ne gibi farklar var? Neleri bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar ağırlık ve kütle merkezi arasında öncelikle ağırlık vektörel bir büyüklük. Türetilmiş, hani temel türetilmiş büyüklükler vardı ve dinamometre ile ölçülüyor. Kütle skaler bir büyüklük. Aynı zamanda temel bir büyüklük. Zaten temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. 7 tane temel büyüklük vardı hatırlayalım. Ve eşit kollu terazi arkadaşlar bununla ölçülüyor. Yani bir cismin kütlesi M ise ağırlık dediğimiz vektörel bir büyüklüktür ve M ile G'nin çarpımı ağırlıktır. Bu şekilde düşünüyoruz. Şimdi çok yüksek kulelerde kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerde olmaz. Neden diye sormuşuz. Bakın burada bir cisim, kule modelleme yaptık. Bunun kütle merkezi burada bir yerdeyken ağırlık merkezi daha aşağıda olur arkadaşlar. Çok yüksekse. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Şimdi arkadaşlar yer çekimi ivmesi G eşittir GM bölü R kare diye bir bağıntıyla gezegen yüzeyinden itibaren böyle bir bağıntıyla Newton tarafından ortaya atılmıştı. Yani G burada zaten hani bu G'yi büyük ağırlıkla karıştırmayalım. Bu evrensel çekim sabiti arkadaşlar. Bu bir sabit. İşte bu gezegen kütlesi. Gezegenin kütlesi. R de gezegen merkezine olan uzaklık. Gezegen merkezine uzaklık olarak veriliyor. Şimdi bu durumda dikkat edersek kütle değişmez. Hani kütle orta noktada alabiliriz. Kütle yoğunluğu her yerde aynıdır. Ama mesela buradaki cisimlerin yani yer yüzeyinden bakın buraya yer yüzeyi olarak düşünürsek yani bir gezegen çiziyoruz. Arkadaşlar gezegende hani yüzeyden itibaren şöyle yukarı doğru çıktığınız zaman atmosfere doğru gittiğiniz zaman ne oluyor? R artıyor ve çekim ivmesi ne oluyor? Azalıyor. Bunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla çekim ivmesinin böyle bir azalma durumu söz konusu olduğu için yukarılara doğru gittikçe bu modelde yer çekimi ne olacaktır? Azalacaktır. Yer çekimi azaldığı için yukarıdaki kütlelerin ağırlığı aşağıdaki kütlelerin ağırlığı aynı değil. Aşağıdaki ağırlık daha fazla olacak. Aşağıdaki kütlelerin ağırlığı daha fazla olduğu için ağırlık merkezi yere daha yakın olacak. Yani çok yüksek kulelerde kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerde değildir. Bunun temel sebebi yer çekimi ivmesinin giderek yukarılara doğru giderek azalmasıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi ağırlık merkezi yere yakın olan cisimler daha kararlıdır. Hani karşınıza gelirse böyle bir bilgi bir ara vardı çok fazla kararlı denge, kararsız denge diye ama ağırlık merkezi yere yakın olan cisimler daha kararlıdır. Hani bunun yüzey alanıyla falan ilişkisini falan soruyorlar. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Ağırlık merkezi yere yakınsa daha kararlı oluyorsunuz. Devirmek daha zor oluyor cisimleri, öyle diyeyim. Hani yere yakınsa korkuyoruz ya, onun gibi bir şey. Şimdi burada kararlı dengeyi şöyle de ifade edebiliriz. Mesela bir cismin denge konumundan uzaklaştırdığımız zaman tekrar eski denge konumuna gelebiliyorsa bu kararlı dengededir denir. Yani bunu da belirtelim. Hani mesela şöyle bir rayın içinde bir cisim var diyelim ki. Siz bu cismi aldınız, buraya götürdünüz, koydunuz, yani buraya kadar ittirdiniz, bıraktınız. Bıraktığınız zaman ne olacak? Bu iki nokta arasında böyle gidip gelme hareketi yapacak. Ama en son işte sürtünmelerden dolayı burada tekrar duracak. Yani tekrar denge konumuna geri dönecek arkadaşlar. Bu kararlı dengededir diye yorum yapabilirsiniz burada. Şimdi bir cisim herhangi bir noktadan iple asıldığında ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek şekilde denge sağlanır. Yani kütle merkezi hani nasıl bulunur yöntemlerden bir tanesi aslında budur. Cisimleri iple asarsınız. İple astığınız zaman bu cisimleri ipin uzantısı denge konumuna geldiği zaman kesinlikle ipin uzantısı kütle merkezinden geçer. Yani şu anda bu cismimizin kütle merkezi K olabilir. Tabi burada bir yerde de olabilir. Burada bir yerde de olabilir. Sonuçta ipin uzantısı kesinlikle nereden geçiyor? Kütle merkezinden geçiyor diyebileceğiz. Mesela bir çubuk tek bir destekle dengelemeye çalıştığınız zaman Yani kalemi parmağınızın ucunda durdurmaya çalıştığınız zaman arkadaşlar, şimdi kalemi öyle bir noktaya tutacaksınız ki dengede kalsın. Hani şu anda mesela ben ne yaptım? Kalemi şu anda dengede kaldım. Demek ki bu kalemin ağırlık merkezi şu anda tam olarak benim parmağımın üzerinde. Ben bunu biraz kaydırdığım zaman bakın ne oldu? Devrildi. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Kütle merkezi neresi bu çubuğun? Tam destek üzerinde böyle dengede kaldığına göre kütle merkezi burasıdır. Ağırlık merkezi burasıdır diyoruz. Ağırlık buradadır. Desteğin tepki kuvveti budur. Tabi NG'ye eşittir. Bu yorumları yapabiliriz. Ha mesela orta noktası olmamışsa, hani bir cismin kütle merkezi orta noktası değilse de türdeş olmadığını söyleyebiliriz. Mesela bura x, bura 2x. Hani şekil olarak öyle gözüküyor. Demek ki bu türdeş değil arkadaşlar. Homojen bir cisim değildir diyeceksiniz. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Şimdi peki biz bir sistemin ağırlık merkezini nasıl bulacağız? Mesele bu. Sistemin ağırlık merkezinin bulunması. Şimdi arkadaşlar bir tane cisim vermeyecekler, birleştirecekler. Başka cisimler, geometrik şekiller, bunlarla ilgileneceğiz. O yüzden şöyle başlayalım. Sistem uygun olan düzgün geometrik şekillere ayrılır. Yani biraz geometrik, kare, üçgen üzerinde çalışmalar yapacağız. Bunu bilmemiz lazım. Parçaların ağırlık vektörlerini çizeriz. Ve nasıl çizeriz? Bakın şimdi bize ağırlıklarını her zaman vermiyorlar bu parçaların. Şimdi aynı maddeden yapılmış cisimlerin ağırlığı yerine çubuksa uzunluklarını, levha ise alanlarını, 3 boyutlu içi dolu cisimse hacimlerini kullanılırız diyor. Bakın burada altını çiziyorum, aynı maddeden yapılmış cisimlerin diyor arkadaşlar. Bu önemli. Yani sen 3L boyunda bir çubuk, L boyundaki bir çubuk verdiği zaman sana aynı maddeden yapılmış da diyorsa birini 3L'yi 3G alıyorsan ağırlığını, L uzunluğunda çubuğun ağırlığını G alabilirsin demek oluyor. Ya da levha verdi mesela. Kalınlıkları aynı, aynı maddeden yapılmış levhalar var. Birinin alanı 3S, diğeri S. Demek ki 3G'ye G alabilirsin. Ama aynı madde olması önemli. Buna dikkat edeceğiz burada. Ha, aynı madde değilse o zaman öz kütle girer arkadaşlar işin içine. Yani şöyle ifade edeyim. Mesela iki tane kare levhamız var. Şöyle duruyorlar. Kare dikdörtgen gibi oldu gerçi bu. Yani şimdi ben bunların hani bunun bir kenarı A, bunun bir kenarı 2A diyorsa, aynı maddeden diyorsa A kareden buna G derim, A kare. Buna ne derim arkadaşlar? 4A kare. 4A kare ne olur? 4A kareden buna da 4G diyebilirim. Ama aynı madde demiyorsa bunu söyleyemem. O zaman işin içine öz kütle girer. Yani öz kütle ile alanın çarpımından ağırlık yorumu yapmaya çalışırım. Ya da hacim çarpı öz kütleden kütleye giderek o şekilde yorumlarım. Ona da dikkat etmek gerekiyor sorularda.
Evet, kartezyen koordinat sistemi, hani ağırlık merkezi anlatılırken ilk olarak hani bunlar verilir genelde. Hani sistemin kütle merkezi çok karışıksa bu tarz bir formülize edeceğiz. Buradan bulabiliriz. Nasıl buluruz? Şimdi kartezyen koordinat sisteminde kütle merkezini. Arkadaşlar M1, M2, M3 noktasal cisimler verildiği zaman veyahut da bazı geometrik şekillerde verilebilir. Hiç önemli değil. Şimdi burası orijin. Sistemin kütle merkezi neresidir diyorsa sistemin kütle merkezini bakın x ve y koordinatlarını ayrı ayrı bulacağız. Şimdi x koordinatını nasıl bulacağız? Hani kütle merkezi nerededir? Şöyle cisimleri birleştirirseniz şu şekilde. Buralarda bir yerde, yani bu çizgi üzerinde bir yerde ama nerede? Hani burada mı? Buradaysa x'i ne, y'si ne? Burada mı? Buradaysa x'i ne, y'si ne? İşte bunu nasıl buluyorsunuz? Şimdi arkadaşlar önce orijine göre x ekseni üzerinden tork alıyoruz. M1 çarpı x1 bakın artı M2 çarpı x2 artı M3 çarpı x3 bölü toplam kütle M1 artı M2 artı M3 yapıyoruz. Y kütle merkezi koordinatlarını bulurken bu kez y ekseni üzerinden bakın M1 çarpı y1 M2 çarpı y2 artı M3 çarpı y3 bölü M1 artı M2 artı M3 yapıyoruz. Hani çok zor bir şey değil. Bir formül, bir bağıntı ezberlenecek burada. Bunu kullanacağız. Başka sorularda da bunu uyarlayacağız ve bu şekilde soruları çözeceğiz. Kütle merkezi koordinatı nasıl bulunur? Hemen bir örnek yapalım. Şekildeki kütlelerin kütle merkezi koordinatları nedir diyor. Bakın 4 tane kütlemiz var. Formül uygulaması olduğu için hemen önce x koordinatını bulmak için kütlelerin tek tek x ekseni üzerinden bakın. M çarpı burası 1 yani artı 2m çarpı burası 2 artı 3m çarpı 4 artı 2m çarpı 4 bakın 2m x ekseninden 2m çarpı 4 bölü toplam kütle. Toplam kütle ne kadar arkadaşlar? Toplam kütle hepsini alıyoruz. 2, 4, 5, 8 m'likte bir toplam kütlemiz var. Ne yaptı bakalım burası? 12, 8 daha 20, 23 bölü 8. Yani x koordinatı 23 bölü 8'dir diyorsunuz. Y kütle merkezi koordinatına gelince bu kez bak kütlelerin y ekseni üzerinden orijine göre tork alıyorsunuz. Yani öyle düşünün. 2m çarpı 1 artı m çarpı 3 artı 2m çarpı 3 artı 3m çarpı 1. Bölü diyoruz arkadaşlar. Bölü toplam kütle. Toplam kütlemiz ne kadar yine? 8m, değişen bir şey yok. Yukarıya hesaplarız buradan. 5, 6 daha 11, 3 daha 14 zannedersem 14 bölü 8 oldu. Yani koordinatı, kütle merkezi koordinatı nedir derse x'i 23 bölü 8, y'si de 14 bölü 8 olarak kalsın. Sadeleştirebiliriz. Şimdilik böyle durabilir. Evet. Koordinat sistemini böyle kullanacağız. Ama her soruda da koordinat kullanacağız diye bir şart yok. Bakın şimdi. Bu soru kalıbında adam bize 3 tane cismimiz vermiş ve bu kez bu 3 cismin kütle merkezi neresidir? O noktasıdır demiş. Şimdi M1 kütleli M ise M2 ve M3 kaç M'dir diye soruyor. M1 M ise şöyle düşünelim. 2M demişiz arkadaşlar. Şunu 2M mi düş? M1 2M olduğuna göre 2 ve 3 nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada düşünmemiz gereken şey şu. Ortak kütle merkezinin O noktasında olmasını istiyoruz. İkili ikili kütleler hakkında bir çizim yapacağız. Yani mesela şöyle düşünün. Ben şimdi burada M2 ve M3 birleştirsem bu ikisinin kütle merkezinin neresi olması gerekiyor derseniz tekrar M1 ile birleştirdiğim zaman, bakın M1 ile birleştirdiğim zaman O'dan geçmesi için burada bir yerde de diye düşünürüm. Ama bu uzunluk çok saçma bir uzunluk. Yani ben bunu bulamam şu anda. Başka bir şey yapalım. Mesela 1 ile 2'nin ortak kütle merkezinin kesinlikle burada bir yerde olması lazım. Neden? Çünkü 1 ile 2'yi burada düşündüğüm zaman sonra M3 ile birleştirdiğim zaman o doğru O noktasından geçsin ki kütle merkezi O noktasını versin. O yüzden burası da bak çok düzgün bir uzunluk olmadı. Daha düzgün bir şey bulabiliriz. Hani buradan da bulabilirsiniz. Sıkıntı yok uzaklıktan ama şöyle bakın, şöyle yaptığım zaman şimdi 2 ile 3'ün kütle merkezi burası olacak. Bakın eşit uzaklık geldi. Bu 2M olduğuna göre hani 2M çarpı x, M3 çarpı x gibi düşünürsek o zaman bu da ne oldu? 2M oldu. Şimdi biz ne yapmış olduk? M1 ile M3'ün ortak kütle merkezini burada. Kaç M kabul edeceğiz o zaman? 4M. 2M bu, 2M de bu. Tekrar 4M ile M2'nin ortak kütle merkezi O noktası olacak. Bu uzaklıklar eşit olduğuna göre buraya göre tork aldığım zaman 4M çarpı bu uzaklık, M2 çarpı bunlar zaten eşit. O zaman M2 kaç oldu? 4M oldu şeklinde düşünebiliriz. Evet, şimdi cisimlerin kütle merkezi hangi nokta üzerindedir diye soruyor. Bakın biz bunu nasıl bulabiliriz? Şuraya hemen bir y koordinatı, şuraya hemen bir x koordinatı oluştururuz. Şöyle arkadaşlar. Burası orijin. Az önce kütle merkezi koordinatıyla bunu bulabiliriz. Ama hani dediğim gibi daha farklı bir bakışla soruyu çözmeye çalışalım. O da ne? Ortak kütle merkezi gör mesela ne yapabilirim diye düşündüğün zaman 2M ile 3M'e dikkat edin bak. Arada 5 bölme var, 2'ye 3 oranı. Hani paralel kuvvetlerin bileşkesi hatırlayın arkadaşlar. Yani burada İşte F1 ile F2 varsa bunun ikisinin bileşkesi arada bir yerdeydi. Burası X1, burası X2 ise ne yapmıştık biz? F1 çarpı X1, F2 çarpı X2 yapmıştık değil mi? Bileşkenin uygulama noktası için. Yani burada da aynı mantığı kullanabiliriz direkt olarak. O zaman ne yapıyorum? 2M ile 3M'in ortak kütle merkezinin şurası olduğunu görün bak. 2M çarpı 3, 3M çarpı 2. O zaman bunları sildik. Burada ne var arkadaşlar? 5M var. Devam edelim. 5M ile 5M'i görüyorum hemen. O zaman bu 5M ile bu 5M eşit olduğu için hani eşitse tam ortada olur değil mi? O paralel kuvvette de öyleydi. O zaman 5M ile 5M'i burada alıyorum. Kaç M oluyor burası? 10M oluyor. Bunları da tekrar sildim. En son tekrar 10M ile 10M'in ortak kütle merkezi neresidir arkadaşlar? L noktasıdır ve bütün 20M'lik kütlenin L noktasında toplandığını, yani ortak kütle merkezinin L noktası olduğunu bu şekilde daha kolaylıkla da yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi buradan koordinat bularak da bunu halledebilirsiniz diyoruz. <clears throat> Evet. Bir de şöyle bir soru çözelim geçiş için. Son olarak bunu çözeceğim. Daha sonra diğer videoda sorularla devam edeceğim. Şimdi levha farklı metallerden yapılmış dikdörtgen, düzgün, türdeş, KLMN parçalarından oluşmuş arkadaşlar bu levhamız. Kütle merkezi de O noktası olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Aslında çıkmış bir soru formatıdır bu. Şimdi burada türdeş olması önemli. Türdeş ne demek? Kütle merkezi orta noktası demektir. Doğru mu? Yani K'nın kütle merkezi burası, L'nin kütle merkezi burası, tam orta noktası. M'nin kütle merkezi burası, N'nin kütle merkezi de burası olduğunu biliyoruz. Yalnız ortak kütle merkezinin O noktası diyor. Şimdi arkadaşlar zaten M'nin kütle merkezi burası, N'ninki de burası. O zaman K ile L'nin ortak kütle merkezi kesinlikle burada, yani tam ortada çıkmak zorunda. O halde K ve L'nin kütleleri kesin eşit midir? Eşittir. Bunu belirtiyoruz. Şimdi tekrar burada ne var? Bakın bu noktada ne var? K artı L var. Burada ne var? M var. Burada ne var arkadaşlar? N var. Ortak kütle merkezi O noktasıysa buraya göre tork alabilirim şu anda. Görebildiğim şeylerden biri bu. Yani derim ki K artı L. Şu uzunluk ne kadar oluyor? A kadar oluyor. Eşittir M çarpı, bakın burası A bölü 2 gelir. Burası da N çarpı 3A bölü 2 gelir. Yani A'ları da atabiliriz. Yani K artı L eşittir M bölü 2 artı 3N bölü 2 gibi bir denklem de elde edebiliriz. Yani burada N, M'ye kesin eşit diyemiyorsunuz zaten. N ile M'nin kütle merkezi burada da çıkabilir, burada da çıkabilir, burada da çıkabilir. Yani bu O olmasını engellemez sonuçta ortak kütle merkezinin. Ama K ile L'nin burada çıkaramazsınız. Çünkü o zaman kütle merkezi O noktası olmaz. Bu ifade yanlış oluyor zaten arkadaşlar. O zaman doğru cevap nedir? Yalnız 1'dir diye söyleyebiliriz. Bu şekilde yorumlayabiliriz bu soruyu da.
Evet, yine hemen bir tane daha bir soru çözelim. <clears throat> Benzer mantıkta. Şimdi düzgün türdeş tel şekildeki gibi bükülerek yatay düzleme konulmuş telin kütle merkezi nerededir? Bakın tel. Düzgün türdeş tel. Aynı maddeden yapıldığını belirtmesi lazım sorunu tabii şu anda. Söylemiş olalım. Nerededir kütle merkezi deyince ne yapıyorum yine? Hemen şöyle düşünüyorum. Bakın burada ne var? 6 bölme. 6 birim uzunlukta bir tel var. O zaman bu 6 birim uzunluktaki telin kütle merkezini ben burada kabul edebilirim. Ve değerinde ne alırım? Değerinde direkt 6M alabilirim. Şimdi bu da 6 birimlik bir kütle. Bunun da kütle merkezini burası kabul edebilirim. 6M alabilirim. Şurada da 4 birimlik bir tel var. O zaman bunda 4M alabilirim. Yani uzunluk kütle olarak alınabiliyor demiştik. Hani levha olsaydı alanı kullanırdık. 6M ile 6M'in ortak kütle merkezi burasıdır arkadaşlar. 12M olarak. Bunları silip tekrar buraya 12M. 12M ile 4M'in ortak kütle merkezi neresi? İşte ortak kütle merkezine göre tork aldığınız zaman değil mi? Eşitlenmesi lazım torkun. Şimdi 12M 4M neresi olur? Şimdi Y noktası hani kime daha yakın olacak? Yani sonuçta büyük olana daha yakın olacak. Y noktası olsaydı bakın burası olsaydı 12'ye 8. Hala burası büyük. Yani o zaman neresi olması lazım? X ile Y arasında bir yerdir. Ortak kütle merkezi diyoruz. X, Y arasıdır diye cevaplayabiliriz. Ha size kesinlikle neresi yani mesela kaç birim uzunluktadır gibi derse bakın burada ne var? Şöyle düşünün. 12M hani kütle ağırlıkmış gibi 4M var. Arada 3 birim var arkadaşlar. 1, 1, 1. Şimdi ben burayı orijin kabul ediyorum. İşte ortak kütle merkezi şöyle buluyoruz. Bakın. Toplam o noktaya göre toplam tork bölü toplam kütle ağırlık ya da diyebilirim. Şöyle bir formülize edebiliriz. Toplam ağırlık, toplam tork. Bu nereden geliyor? Hani koordinat sisteminde M1 çarpı x1, M2 çarpı x2 bölü M1 artı M2, M3'ten geliyor aslında. Aynı mantık. Toplam tork bölü toplam ağırlık. Bakın buraya göre tork alacak olursam bunun bir önemi olmaz. 4M çarpı 3 yazarım. Bölü toplam kütle 16 yazarım. M'ler gider. Sadeleşti. Zaten 3 bölü 4 birim. Yani x'ten 3 bölü 4 birim uzaklıkta, 0,75 birim uzaklıkta bir noktadır bu sistemin kütle merkezi diye yorum yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kütle merkezi ile ilgili giriş videomuzdu bu. Yani temel özellikleri verdik. Devamında daha sizin zorlandığınız parça çıkarma sorularıyla devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum.